Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte binek yapabildiğim kadar petimi binek yapmak istiyorum. Ee, hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde geçelim. Görüyorsunuz üç arkadaşlar görüyorsunuz ki üç tane kedim var. üç tane kaplanım var. Ve üç tane sultan papağanım var. Başka bakıyorum var mı diye. Bir de yüz tane kar baykuşum var. Onları binek yapacağım arkadaşlar. Hemen hızlıca geçelim. Bu arada arkadaşlar yetmiş beş bine ben de o kostümden alacağım. O yüzden para biriktiriyorum. Hızlı bir şekilde arkadaşlar başlayalım. Şimdi e, bu evde e, görüyorsunuz e, alan birisi varsa içini gö göstereceğim ama zaten göz içine e, içini bir gün önce gösteren YouTuber olduğu için ben göstermeyeceğim. Arkadaşlar hemen hızlıca gelip gidelim. Şimdi e, kedimiz bir şeyler istene kadar e, şöyle evimizi düzenleyelim. Ya da görev mi tamamlasak? Arkadaşlar görev tamamlayalım. E, altını görevlerden gidelim hemen. Görevlere bakıyorum. Crazy Run oynarken beş kapı kır. Arkadaşlar bu çok zor olduğu için ben bunu yapmayacağım. E, çünkü bu e, birazcık şey zor. O yüzden başka bir şeye geçelim. Ay, hemen hızlı bir şekilde bakıyorum. Günlük. E, şimdi bakıyorum. Yoni'de Yoni'de iki arkadaş takip et görevini yapacağım. Azıcık büyütelim. Tamam. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde başlayalım. Şimdi iki arkadaş takip edip çıkarmam yeterli. Ama arkadaşlar ben böyle gezmek istiyorum. Ben e, şöyle hızlı bir şekilde e, robot olmak istiyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Zaten e, yüzüm saçım falan görünmeyecek.
Böyle başka oyunlar gibi değil. Şimdi hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar şuraya giriyorum. Nerede o? Heh, bunu alıyorum. Sonra hızlı bir şekilde bunu alıyorum. Biraz uyumsuz olabilir. Ben de nedenini bilmiyorum. Şu çok güzel ama ben bunu takamayacağım. Günlük kutudan çıktı. Ee, şimdi şunu alıyorum. Ay nasıl şey olacağım? Bir de ayakkabısı çıkmadı kalmış. Onu da şunu giyelim. Bu birazcık uyumsuz olabilir. Aa, şapkayı takmadım. Bekleyin. Heh, şapkası. Arkadaşlar bu ne bir tip? Bu ne biçim bir şey yani? Hemen hızlıca şapkası. Bunu arkadaşlar ben bunu kaydedeceğim. Çok güzel oldu. Şimdi e, Chrome yerine kaydedeceğim. Tamam. Aa, susamış arkadaşlar. Hadi bakalım ilk seviyesini atlatalım. iki bin on dokuz kedisi. iki bin on dokuz gri kedisi arkadaşlar. Ee, neyse. Bence inanmayalım biz. Aa, şu kişi. Hayır. Neyse boş verin arkadaşlar. Ya herkes beni seni taşıyayım mı diyor. Böyle olmayacak. Ben bu halime dönüyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidiyorum. Öf, bırak şunu. Su mu istiyor? Evet, su istiyor. Arkadaşlar ben bekleyene kadar kanalıma abone olup like atın. Yoksa ben üzülüyorum arkadaşlar. Bakın şimdi bir bug var. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada iki seviye görünüyor. Ama burada bir seviye var. Neden öyle ben de bilmiyorum arkadaşlar. Ee, neyse. A, A düştüm. Ee, şimdi şuradan herkes şeyi taşıyor. Bu arada arkadaşlar e, şimdiden de bir bakalım hızlı bir şekilde. Var mı? Normal pil. Ee, yokmuş. Kapibara basıyorum, yok. Elsa'ya basıyorum, çırpıya basıyorum, buna, buna basıyorum. Hiçbiri yok arkadaşlar. Ee, ses gitti. Ay ses gitti.
Neyse. Arkadaşlar herhalde dışarıda şey olur, düzelir. Bakıyorum ama bunlar hep binle başlıyor. Burada bir tane on beşlik vardı. Ha, yirmi beşmiş. yirmi beşmiş. İçinden çok güzel şeyler çıkıyor. Ama yine de almayacağım. Arkadaşlar neden sende iki bin on dokuz peti yok diye sorarsanız. Ah, şu Nehir X'ye bir at, istek atalım. Tikki. Ee, neyse kabul edin. Oy. Arkadaşlar bu özgülere inanmayın. Bu özgülere inanmayın arkadaşlar. Bak güzel ama özgü kreatör değil miydi ya? De ağlıyor. Kaydediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kaydediyorum diyorum. Video oyunu diyorum. O bana o kim diyor. Ve şu anda rezil oldu. Çünkü sahte olduğunu da gösteriyor. Sus. Video oyunu. Kaydediyorum. Arkadaşlar neyse şimdi başka bir yerlere gidelim. Bu arada arkadaşlar burada satın alma yeri var ya, bakın. Bu tarafta da bunu kullanabiliyorsunuz. Bunu, e, hem o tarafa da aynalarından getirmeniz güzel olmuş. Buraya koltuklar da var ama e, şeyleri yok. Bu arada arkadaşlar ben e, neden ödüllerimi almıyorum diye sormayın. Zaten almıyorum. Günlük ödüllerimi aldım ve duş almak istiyor. Hemen hızlı bir şekilde yap. Şimdi hızlı bir şekilde gidiyorum arkadaşlar. Amacımız e, bu kedilere binek yapmak. Çünkü ben bu binek kedileri istiyorum, istiyorum, istiyorum. Hemen şu şekilde gidiyorum arkadaşlar. Ve gel. Şimdi hızlıca, hızlı bir şekilde şuradan e, şurada bir fotoğraf çekelim. İnşallah yanına gelmez. Hemen şuradan hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar şimdi bakın. Ee, şunu böyle yaptık. Ben bir şey yapmıştım. Şunu var. Bu var. Şunu yapıyorum. Sonra hemen şunu paylaşalım. Bugün daha bir fotoğraf paylaşmışım. Ee, öf. Arkadaşlar hata oldu diyorum. Diyor. Heh, paylaştı. Bugün arkadaşlar şu fotoğrafı da paylaştım. Buna şunu da paylaşmıştım. Hı. Evet, bu ikisi, bu e, üçünü paylaştım arkadaşlar. Şimdi bu dördüncüsü olabilir. Aa, ses geldim. Hemen arkadaşlar devam ediyorum. Bu kedimi e, <gasps> pizza kedi arkadaşlar görev yaparak büyütebiliyoruz. O yüzden görev yapacağım ama. Ee, arkadaşlar ben sanırım server değiştirdim. Bu Özgü şey yapıyor, beni takip ediyor. Ve burada bomba patlatmışlar. E, şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde pizzacıya gidiyorum ama ilk önce patenlerimi giyiyorum. Bu biraz saçma duruyor. O yüzden ben bu patenlere uygun bir kombin yapacağım. Arkadaşlar ben öyle fazla düşünen kişiler değilim. Hemen e, yapabiliyorum kombini yani. Hemen dediğim güzel şeyler yapabiliyorum. Yoldaş alayım. Duruş zaten. Duruş yok. Saçım kalsın. Üstümü şöyle yapıyorum. Altım. Olarak şunu takalım. Küpe zaten görünmüyor. Yine de takacağım. Çünkü hafif sallandığımda bu küpeler görünüyor. Ee, sonracığıma şu eldiveni var mıydı bunun? Eldiven yok. Ayakkabı. Şunlar hepsi takılı. Bunu taktık. Arkadaşlar ben şimdi şunu hemen ya da durun. Ee, hemen hızlı bir şekilde saçımı boyamaya gideceğim. Sonra kahverengi yapacağım saçımı. Muz saçını aldım. Saçı nerede bunun? Üstlerde dur. Heh, şu. Ne alıyorum? Durun arkadaşlar, bende bunların yüzü var. Bende şunun yüzü var. Şu değil. Ha, buydu. Bende bunun yüzü vardı ama ben şunu takayım yoksa.
Şunu takacağım ben. Zaten hiçbir şey fark, fark etmiyor. E, şapkayı da çıkaralım hızlı bir şekilde. Ups. Hı. Ben bunu kaydetmedim mi? Ay, kullanmadığım bir şey. <gasps> Acıkmış arkadaşlar. Gelin gelin. Ya bir pet shop'tan çıkamadık ya. Takas yerine gitmeyeceğim. Boş. Hızlı bir şekilde gidelim. Arkadaşlar ay yeni yılı geçeli çok oldu ama ben, ben hala bunlarınkini giyiyorum. Çünkü böyle e, kombin yapmak da çok güzel oluyor arkadaşlar. O yüzden bence e, siz de deneyin. Bu e, geçmiş şey, yılların kombinlerini bile yapabiliyorum. Aa, büyüdü. Arkadaşlar bu arada kedi üçüncü seviye çok tatlış oluyor. Ben büyütmek istemiyorum. Benimkiler küçücük kalıyor çünkü. Aa, arkadaşlar ben kombin yapacaktım. Hemen hızlı bir şekilde şu ayakkabılarımızı halledelim. Aa, hiçbir şey değiştirmedi. Hemen arkadaşlar hızlı bir şekilde gidiyorum. Ee, hızlı da. Ay, konuşamadım. Hemen pizza buradan görev alalım. Arkadaşlar bu çok e, güzel. Yılbaşına keşke siz de gelebilseniz. Çünkü bu yılbaşı güncellemesinde çok güzel e, patenleri Pizza Guy'dan alınca hemen giyebiliyorsunuz. Bir de iki saat pizzayı vermiyor ya, gıcık oluyorum. Şöyle bu sefer burada birisi. Hızlı bir şekilde veriyorum. Ver. Arkadaşlar az önce gördünüz mü? Hemen Pizza Guy'un yanındayım. E şimdi kedime seviye atlatacağım diyecektim. Aa, dur. Bu kişiyi atabiliyor muyum? Kabul edilse tiki isteyeceğim. Çünkü biliyorsunuz tiki çok ünlü. Neyse arkadaşlar hemen gidelim. Balık da tutacağız ama e, videomuzun konusunu konusunu e, konusundan çıkmış olacağız. Hızlı bir şekilde gidelim. Bu mu? Ne Kolay. Ay arkadaşlar ama şimdi son görevimiz tam, mesela diyelim bu son pizzaydı. Burada çıkıyor. Aa arkadaşlar oraya kadar yürümem lazım. Belki hızlı bir şekilde beş seviyeye ulaştırırız bu şekilde. Para da kazanacağız arkadaşlar. Şu kostümü alacağım. Bu kostümü arkadaşlar. Ee, bunu alacağım. O yüzden ben bunu almak için çok bekliyorum. Ama sanırım ben yetmiş beş bin altın ulaşınca şey olacak. Aa, ben Yoni'de iki arkadaşlar takip edecektim. Şu kız. Bu hemen Yoni'sini, Yoni'sine gidiyorum. Bu arada güzel hep binekleri varmış bunun da. Çocuğun hep bineği var. Nisa Y T'yi de yazıyor. Malvin diye ses geliyor. Arkadaşlar normalde ben görevlerimi almayan birisiyim. Ama şimdi alıyorum. Kim bana öyle dedi? Ha. Lagi var o yüzden. Ya ben şey alalım hızlı bir şekilde. Telefonum. Arkadaşlar telefonum düşecek. Ama yine de telefonumun düşmesini istiyorum. Hızlı bir şekilde gidelim. Arkadaşlar eskiden ben kuaförün koltuğuna sıra Arkadaşlar ya. Geçen yıldan kalma şeyleri giymiş birisi. Hala kedim dört seviye. üç seviye. O üç elmas geldi. Ya sandalye ne? Aa, susamış. Arkadaşlar bir da bir dakikanın yarısı kadar vaktimiz var. O yüzden e, hızlı bir şekilde hızlı olmalıyız. Bir dakikadan az süremiz var. Çabuk olalım. Su içiyorum. Çabuk burada bitirelim. Yoksa bu video olmayacak. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Like like like.